Şey, rüzgar gülleri. Çok var ya. Burdur, Antalya, Isparta başka yol. Antalya'ya ne kadar var diyor? 180 var diyor. Hoşça kal. Sensiz olsun. Duman boşluklarında ben unutuyorum. Çok değişik bulutlar vardı. Bir de bunu çekeyim. Birbirine girmiş <laughs> bulutlar. Evet, Isparta il sınırı dedi. <laughs> Baba ne diyor ya? Baba Kürtçe bir şarkı okuyor. İbo'nun şarkısı.
Bak. Kendale, kendale.
<laughs>
Hay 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 toki. Hay
<laughs> Hepsi hay gidi.
Hay gidi. Bak sonuna bak, bak bak. Bomba orada geliyor. Bomba geliyor.
Ha, daha o kadar şey mi var ya? Dur tam dur.
Var. Behano ne var? Tek tek ne var? Vay ley ley ley.
Le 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 le.
Aa. Aşına bin bin.
İlk defa, ilk dur bir dakika.
Aşına bindi.
Ya dur ya. Sen hiçbir şarkıyı ezbere bilir miydin ya?
Bomba geliyor.
Hep kendince bir şey oluyor. Kara dumanlarına. Bak gelmiş ha bak. <laughs> Rasin adalarına. Kaderimde benziyor dumanın karasına.
Nereye gidiyor?
Dumanın karasına. Burdur diyor.
Duramıyor, duramıyor.
Benziyor dumanın karasına. Bak ne diyor Adem oğlu bir şey diyor.
Keçi borlu.
Yok ya bu şeymiş.
Keçi borluymuş ya.
Keçi borlu ne ya?
Keçi borlu bak.
Ben de <laughs> başka bir şey Başka bir şey diyeceksin zannediyor mu?
Bak bak.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Hemen alt arka bir şey hazırlıyorum ne diyeceğim diye.
Bin varmış.
Yine mi bin ya? Hepsi bin var ya arkadaş, şok bekliyoruz biz. Şok istiyoruz. Şok dondurma. Bak ne diyor? Dur. Burdur 35. Antalya 130 ne? 100 okuyamadım. 150 mi yazdı? Ne yazdı? Kara bulutlar var. Yağmur. Bastırdı. Aa, şey gül şeyleri var burada Eylül. Güller var orada Eylül. İçerisi çok güzel. Gelin buraya bakacağım ben ha. Bak.
Allah hızlandı. Yağmur çok hızlandı. Nasıl gideceğiz oraya? Ama koşmayın, şurası şey. Kayarsınız. Gel ben gideceğim. Hayır hayır, gel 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 gel. <laughs> Koşmayın bak şu kayar. Ay şu güller çok güzel. El yanına dursana. Çok güzel. Burada da var Eylül. Evet.
Ben de çekeyim de çekeyim. Bir de tek çek beni.
Tamam. Sen de dursana.
Anne.
Sen de çekerim dur. Burada neler var bakalım bir. Eylül burada da var tatlışlar. Çok güzel.
Ürünlenmiş 400.
400 müymüş?
İçinde var.
Şeylere bakalım gel. Evet bunlar çok güzel. Tester var. Tester deneme şeysi yani. 35 liraymış evet. Hadi birisi sana alalım. Birisi bana. Heh.
Hadi.
Çok güzel. Burada ne var? Ne kadar o?
140.
Ne var içinde?
Şu var, bu var. Senin Bir şeyler var.
Bakayım.
Şu vazolardan var.
O ne ki? Dur bakayım içine güzelce. Kül kolonyası falan var. 150. Yok ya kolonya istemiyorum. Ha Enes bu da 120, 120'ymiş bak.
Bakayım
Ama böyle şey istemiyorum ki ben krem istiyorum. Evimize geldik şimdi. İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki bunun sayesinde bak şu telefon saat sayesinde geri döndük. Geldik. Gerçekten de şarteller atmışmış. Burada buzluğum akmış falan. Ama şükür yani çok geç gelseydik biraz daha kalsaydık yani düşünemiyorum. Hepsi gitmişti. İyi ki. Şimdi bunu kısa anlatayım. Bunu Galip buraya taktı. Akıllı saat içinde numarası var, şeyi var. Bu Eylül'ün saati. Ve uzaktan Enes'in de var. Uzaktan bunu takip ettik. Sürekli şarja taktık mesela böyle. Şarjda duruyordu. Sürekli bakıyordu işte orada. Bir sonra bir baktı ki şarj olmuyor. Saat şarj olmuyor. Ha. Ya Enes'inkini de şeye koydun değil mi? Kırlangıç bizim araba bizim karavana koyduk. Ha. Ha, o başka sistem. Neyse. Bu baktı ki bu şarj etmiyor. Şarj etmeyince demek ki elektrik de yok. Elektrik almıyor. Elektrik almayınca da şarteller yok. Buzdolabı çalışmayacak. Demektir. Evet ve iyi ki böyle bir şey yapmış. Gerçekten kurtardık ya. Vallahi yani. Daha kurbanı yeni kesmiştik zaten. <laughs> 25 bine şey almıştık ya. Yani 25 bin çöp. Tatil de boş olurdu. Evet. Bu güzel uygulaman için, düşüncen için bravo.
Evet, alkışlayabilirsiniz beni.
Evet babayı alkışlayalım.
Sağ ol. Biraz daha.
<laughs> Evet, bravo bravo.
O gece kalsaydık yarın bir gün daha dayanırdı da.
Evet, kalmadık. Bastık geldik ama yine de bayağı bir şey yaptık vallahi.
Kısa kısa.
Ha, aynen kısa kısa oldu, hızlı oldu ama iyi ki geldik.
Afyon'da kalmadık mesela. Ben işte.
Bak yani buzdolabı falan gidecekti. Akmış ya buraya. Şimdi şeyi getirdim. Sileceğim. Buzdolabını falan temizleyeceğim, edeceğim. Böyle. Evet. Buzdolabı, buzluk, buzdolabı tarafında zaten bir şey yoktu da.
Bitirdin.
Dur bir dakika. Su var burada şimdi hemencecik. Ya burası, bu bölüm şeyde zaten çok bir şey yoktu.
Orada biraz da
Bu önemli değildi zaten. Boştu. Ama burası önemliydi yani.
dokun bir don var.
Don. Ya don da bak gitgide yumuşamaya başlıyor ama tamam yumuşamamış yani. Çok da yumuşamamış ama iyi ki.
Orada şeye bassana be gülüm. Turbo var ya.
Ne? Burada mı?
Yok aşağıda ne var?
Burada. Sen biliyorsun onları ya. Gel yap.
O en altta ne yazıyor?
Bu mu? Unlock bu ya.
Onun üstü.
Üstünde vacation.
Yok öbürü.
Süper.
Ha.
Ha.
Ama şeyi en alttaki düğmeye bir basılı tut.
Ha. Evet. Süper'e basıyorum.
Ha tamam.
Bitti mi şimdi bu? Unlock yapıyorum geri.
Bastın mı ama? Süper'e bassana bir diye.
Bir daha basıyorum.
Ha tamam.
Unlock'a mı basayım?
Yok yok onu bırak.
Ha.
Bir de öbüründe şey al. Bir beyaz var ya küçük.
Hı hı.
Onu da aç.
Hı.
Aç onu aç.
Tamam. Neyse burada bitirelim. Evet. Bay bay. Bunu çekmek için şey yaptım. Gerisi de evet, canımızı kurtardı gerçekten.
Can kurtardı vallahi.
İyi, bay bay. Evet kızım. Seni 3. sınıfa buraya yazdırmaya geldik. Evimizin dibindeki okula.
3. sınıf olmak istemiyorum.
Neden? <laughs> İlkokulu 3. Okulumuz bu. Enes ortaokulu küçük de şu ortaokulu.
Buna girmem.
Sen de evimizin öbürkü yanındaki ortaokula girersin.
Evet girmezsin. Nasıl da girer?
Neyse çok küçük ya. Ortaokul çok küçük.
Ne diyor?
Bir şeyler var. Ya övüyorlar burayı, evet.
Abi içerideki mankenlere bak.
Anne İyi hadi bakalım gidelim.
İçerideki mankenlere bak.
Formaları. Ha.
Birisi okul, birisi spor.
Bu ilkokul.
Kızlar için. Kızlar.
Hepsi aynı.
Ha bu da ilkokul.
Hayır. Tipe bak, tipe bak.
Ne alaka tiple ya?
Bu yaz, yaz kış öyle bir şey.
Ha, şortları kötüymüş.
Kız bu.
Şortları
Kız da çok.
Şortları kötü. Bu ne?
siyah yani.
Anne ne yapıyor?
Neyse hadi bakalım.
Forması mı? Bu ne? On.
Evet.
O Hatay'da buraya
Gidelim.
Hizmetli.
Konuşalım. Eğitim evde başlar, okulda devam eder diyor.
Ses bir yerden gelip.
Evet, şimdi de oğlumun okuluna geldik. Enes'imin. Bakalım ne var ne. Işıkları açık bırakmışsınız.
Bu okul nerede, o okul nerede Allah aşkına ya?
Kapatın şu ışığı.
Ne bileyim neyim nedir?
Bir de bak.
Gidelim görelim nasıl bir.
Kapalı kırmıyor ya.
Ya yanında şey var ya.
Enes'imi buraya kaydettireceğiz. Burası. Girelim bakalım.
Bu ne? Şeyi açmaya şey de geldi.
Al. <laughs> Bankları nasıl kırmışlar.
Bak formaların içisi bak.
Daha geçen senenin okulu.
Direkt şuraya gidecek. Al.
Baba, burayı açmaya Hakan Bunları mı çek?
Güzel yani de. Şunlar da önemli işte bak. 3 bank var. 3'ü de kırık.
Buraya baksana.
Ay, hadi bakalım.
Sanki sen voleybol oynuyorsun.
Evet, girişimiz buradan. Basketbol potası, sahası.
Etrafı çevrili diye şeyden daha güzel duruyor basket olsa.
Evet, girelim hadi bakalım. Okulumuzun formaları Beyza Kırtasiye'de diyor.
O burada mı?
Ha, bak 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 gitme. Bak. Bunların adına. Bunlar arsayı vermişler. Oo. 5 Temmuz.
Sınıflara bir baksana. Asansör mü var?
Bilişim sınıfı. Bilişim sınıfı ne?
Ya bu sınıf küçükmüş lan.
Oo, kitaplar gelmiş.
Sınıf çok küçük lan. 10 kişi var herhalde.
<laughs> Ama bak güzel şeylerimiz.
Genişlemeye büyük.
Kitapların kokusuna bak.
Versene.
Mis gibi.
Sınıflara bak. Oy.
Oo, sınıfa bak.
Ay ne abarttın.
Mis.
Vay be, sıraya bak. Böyle ilk kez böyle sıra görüyorum.
Güzel, tertemiz.
Ne normalde küfür yazar.
Yeni. <laughs> Allah Allah.
Anne sıraların altını sen de.
Aa, kantin. Kapalı kantin. Tam da buraya bir işimizi halledelim çıkarken.
Düşünsene hamburger.
Bak burası bilişim sınıfıymış ama şimdilik içi boş.
Hadi be 5
Daha yapılıyor. Prizler mrizler. Enes ya bu 5C olacağım ya 5 neydi bu?
Nereden biliyorsun?
B. Başka yok ki burada 5, anlamadım.
Ya üst katları var.
Ha şurada da var. 5A var bir de.
Anne alt kat üst kat yok mu sence? Öğretmenim bugün dersleri var.
Efendim. Bak televizyonuna bak.
Özel eğitim sınıfı var.
Televizyona.
Ya açmayın onu.
Enes.
Özel eğitim sınıfı var.
Televizyon. Ha güzel. Özürlüler için. Burası mı? Ha birebir çalışıyorlar herhalde onlarla. Bak.
İki kişilik.
Çok güzel.
Neden iki masa var?
Çok güzel.
Öğretmenim. İki kişi oturuyor burada. Yukarıda.
Bak burada yukarıda. Fen laboratuvarı, hazırlık odası falan filan.
Arkadaşlar bunu yapıyorlar bak.
Bak şura şeyleri de genişmiş. Parka bakıyor.
Araba duruyor. Ama niye kimse yok?
Bak ne var ne diyor? Tasarım sınıfı diyor bak. Zümre odası.
Fen laboratuvarı.
Altıymış buralar.
Aynen.
Efendim.
Laboratuvar.
Ha.
Aa.
Bakalım.
Dünya var.
Aa, laboratuvarına bak.
Vay.
Süper. Aa.
MDF mi bu? Abi bizim tablo.
Ana hazırlık odası.
O da şey.
Aa, bak mutfağı.
Ha. Burada hoca şeyleri hazırlıyor.
Haritalar falan var burada.
Deneylerini yapıyor.
Çok güzel.
Aa, mikroskop var.
Bak şurada ne var Enes? Ne? Çiçeğin içi.
Mikroskopu çek. Gerçek ha.
Mikroskop var. Ha.
Şu oksijen değil mi?
Güzel. Ne?
PZ oksijen.
Ha yok, o su. H2O.
H2O.
O, O2 oksijen.
Ha.